Sesli Köşe. 20 Şubat 2021 Cumhuriyet Gazetesi Miyase İlknur. Karacaoğlan otobüse binemiyor. Milletin morali bozuk, iktidarınki daha da bozuk. Gara operasyonundaki başarısızlığı sorgulanmasın diye ilk kez, evet ilk kez muhalefet liderlerine bir operasyon hakkında bilgi verme lütfunda bulunmasına rağmen hesabı tutmadı. Deneyimli askerler gibi muhalefet de başarısızlığın nedenlerini yüksek sesle sorgulamaya başladı. Tabii karşılığında "Nankörler, sizi adam yerine koyup bakanlarımızı gönderdik be" diye kükremekle kalmayan reis bir de CHP liderine saydırdı. Eskiden çocuklar küfür ve hakaret ettiğinde anneleri ağzına acı biber sürerdi. Büyükler hakaret ettiğinde ise aile terbiyesi görmemiş ne olacak diye ayıplanırdı. Günümüzde acı biberi Twitter'ın merkezi sürüyor. Hakaret içerikli paylaşımlara ya erişim engeli koyuyor ya da sansürlüyor. Erdoğan'a bu kez sadece Twitter değil, kendi iletişim başkanı da sansür uyguladı. Gel de gülme. Peki Cumhurbaşkanı niye bu kadar öfkeli? Müjdeli haber geldiğinde başkomutan sıfatıyla ekranlara çıkıp başarıyı üstlenmeyecek miydi? Tahmin edebileceğiniz gibi bir yanına Milli Savunma Bakanı'nı, diğer yanına özgürlüklerine kavuşmuş olan kamu görevlileriyle ailelerini alıp ulusa seslenecek, kendinden sonra söz vereceği Milli Savunma Bakanı da Cumhurbaşkanımızın talimatıyla harekete geçtik ve hamdolsun askerlerimizi başarılı bir operasyonla ailelerine kavuşturduk diyecekti. Hatta Rize'deki AKP İl Kongresi'nde canlı bağlantıyla özgürlüğüne kavuşmuş insanlarımızı konuşturacaklar ve Mehter Marşı eşliğinde lebalep coşku salonda tavan yapacaktı. Keşke öyle olsaydı ve bizler de günlerce Cumhurbaşkanı'nın emir ve talimatıyla nasıl başarılı bir operasyon yapıldığı propagandasına maruz kalsaydık. Ama olmadı. Demek ki bir şeyler eksik ve yanlış yapıldı. Zaten bu konuda deneyimli güvenlikçiler ve emekli askerler önceden müjde verilerek 3 tabur asker ve 41 savaş uçağı ile rehine kurtarma operasyonunun yanlışlığına dikkat çektiler. Madem ki Cumhurbaşkanı başkomutan ve madem ki müjdeli haberi verme hakkı kendinde, o zaman başarısızlığının sorgulanmasına da itiraz etmeyecek. Şehit annesinin parti kongresinde figüran olarak kullanılması, esprilerin kahkahaların havada uçuşması, ver mehteri modunda şarkılar söylenmesi bir yana, başarısızlığın hesabını vermesi gerekenler bir de başkalarından hesap soruyor. Amaç, Gara'daki başarısızlık sorgulanmasın. FETÖ'cü Serdar Atasoy'un generalliğe terfi ettirilerek istihbaratın başına getirilmesinden bunalmış olan iktidar cenahı, Gara operasyonu başarıya ulaşsaydı hayli rahatlayacaktı. Bu kez Atasoy'un terfisinin üzerine bir de operasyonun başarısızlığı eklenince sinirler iyice bozuldu. Şimdi hırsını muhaliflerden çıkarmaya çalışıyorlar. Daha doğrusu misilleme yapılıyor. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 9 HDP'li vekil hakkında apar topar fezleke hazırlandı. Milletvekillerinin suç işlemesi halinde elbette fezleke hazırlanır. Ancak niye daha önce değil de şimdi diye sormak lazım.
Eski Niğde Milletvekili Asım Eren kafası 2020'de yeniden hortladı da ondan. 1959'da Molla Mustafa Barzani Kerkük'te Türkmen mahallelerine saldırıda bulunmuş ve Türkmenleri Kerkük'ten kovmak için katliamlara girişmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'nda soru önergesi veren CHP Niğde Milletvekili Asım Eren, Başbakan Menderes'e "Irak'ta Kürtler Türkmenleri katlediyor, Türkiye'de Kürtlere karşı misillemede bulunmayacak mısınız?" sorusunu yöneltmişti. Partisi içinden, talebe cemiyetlerinden ve gençlik kollarından yoğun tepki gelince sonradan tornistan yapmış ama pek bir işe yaramamış ve bir süre sonra partisinden istifa etmek zorunda kalmıştı. Geçen haftanın önemli gelişmelerinden biri de Anayasa Mahkemesi'nin YÖK protestosunu takip ederken ters kelepçe takılan gazeteciye 15 bin lira tazminat ödenmesine karar vermesiydi. Polisler eğer basın kartı da yoksa gazeteciye terörist muamelesi çekmeyi kendinde hak görüyor. Umarım bu karar ders olur. İletişim Başkanlığı beğenmediği gazetecilere basın kartı vermez. Yazı ve haberlerini beğenmedikleri gazeteciler hakkında dava açılır, tutuksuz yargılansa bile yurt dışına çıkış yasağı uygular. Ülke zaten 65 yaş üstü olanlar için yarı açık cezaevi. Ataol Behramoğlu abimiz bu konuda bir dava açtı. Ama tez zamanda sonuçlanacağını beklemiyoruz tabii. AKP kongreleri serbest ama Ataol abinin ya da bizim Şükran ablanın, Şükran Soner'in otobüse binip işe gelmesi yasak. Cemal Süreyya tam da bugünler için yazmış. Bu hükümet Pir Sultan'a pasaport vermiyor. Onu anladık. Yunus Emre'ye de basın kartı vermiyor. Onu da anladık. Ama bu hükümet ferman çıkarmış, Karacaoğlan'ı otobüse bindirmiyor. Sesli Köşe'yi Yön Radyo'nun Spotify, Google Podcast, iTunes Podcast ve SoundCloud hesaplarından da dinleyebilirsiniz.